Peki kayyum konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu kayyum ataması çok tartışıldı. Yani kayyum konusunda sizin söyleyeceğiniz söz mutlaka vardır.
Biz kayyum konusunda söz değil, çözümümüz hazır bizim. Deva Partisi olarak da çözümümüz hazır. Artı diğer partilerle yaptığımız ortak çalışmalar da hazır. Nasıl çözüleceği belli. Yani şimdi onunla ilgili bir arayış var, bir hazırlık var. Geçen Sayın İmamoğlu da Ankara'da partileri turladı. Hani bir çözüm çalışması için. Bize çözüm hazır. Deva'nın çözümü de hazır. Deva'nın altına imzası olan diğer partilerle yapılmış ortak çalışma da hazır yani. Her şeyle hazır. Eğer çözüm istiyorsanız çözüm bu. Mutabakat da oluşmuş. Hani yeni bir mutabakat arayışı falan da gerek yok. Bu da çok basit.
Nedir?
İçişleri Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın belediyeler üzerindeki vesayetini bir sefer kaldırmak gerekiyor. Bunun en sağlam yolu anayasa değişikliği. Anayasada dokunuşlar gerekiyor. Ha anayasa diyelim ki olmadı. O zaman ne yapacaksınız? Eğer bir belediye başkanlığı olur, belediye başkanları hatasız, suçsuz, böyle pür temiz insanlar olmayabilir. Onlar da yanlış yapabilirler, hukuksuzluk yapabilirler. Yani gerçekten suç işleyebilirler. Bunlar mümkün yani. Peki ne olacak? Bu bir belediye başkanının suç işleyip işlemediğinin tespitinin ancak bağımsız yargı tarafından tespit edilmesi lazım. Biz ortak çalışmaya yazdık. Bağımsız yargı mesela Danıştay olabilir dedik. İçişleri Bakanlığı'nın varsa bir tespiti gitsin Danıştay'a başvursun. Danıştay gerekirse hızlı karar da alabilir. Ama en azından bir mahkeme sistemi çalışsın. Bir bağımsız yargı sistemi çalışsın. Ve ayda bir de gözden geçirilsin. Ama en geç 6 ayda da karar versin. Olumlu ya da olumsuz. Yani görevden alınması, görevden el çektirilmesi ya da hani askıda beklemesi falan mutlaka bağımsız yargı kararıyla olsun. Bu sadece bizim değil, partilerin mutabakatı bu. Artı peki belediye başkanına görevden el çektirdiniz ya da görevden aldınız, geçici, kalıcı neyse. Peki yerine kim gelecek? Yerine de mutlaka belediye meclisinin içerisinden seçilmiş meclis üyelerinden bir tanesi yine meclis tarafından belediye başkanı seçilecek. Çözüm burada. Bunun haricinde atılan her adım demokrasinin kalbine saplanmış hançerdir.
Şimdi niye gelemiyor?
Demokrasinin özüne verilmiş büyük bir zarardır. Hangi parti olursa olsun. Bakın biraz önce Ana Muhalefet Partisi'nden bahsettik değil mi? Hani sorunlardan bahsettik. Biz ilk Esenyurt'la ilgili kayyum uygulaması yapıldı. Hemen açıklama yaptık. Bu yanlış dedik ya. Parti önemli değil ki. Sonra Mardin'de oldu, Batman'da oldu, Halfeti'de oldu.
Halfeti'de oldu.
O da bir başka partiydi ama gene hemen açıklama yaptık. Bu yanlış dedik. Yani biz o partiyi bu partiyi desteklediğimiz için, onlarla beraber olduğumuz için yapmadık ki bu açıklamayı. İlkesel olarak bu uygulamanın yanlış olduğunu tekrar tekrar vurguladık. Zaten parti programına yazmışız.
Evet.
Kendi eylem planlarımızda var. Üstelik diğer partilerde ortak mutabakat çalışmamız var. Ve sadece sorunu tespit etmiyoruz. Çözümünü de hazırlamışız. Çünkü bizim çalışma yöntemimiz bu. Yani klasik muhalefet ne Türkiye'de? İktidarın yaptığını eleştireceksin. Doğru yapıyorsa da sesini çıkartmayacaksın. Ve orada duracaksın. Hatta yeri gelecek doğru şeyleri bile eleştireceksin. Değil mi? Bir şöyle yoklayalım. Mesela Baykal'ın CHP'si falan o dönemler. Öyle dönemler yani. Olmadık şeyler. Ama bizim muhalefet anlayışımız ne? Bir, yanlışa tabii ki yanlış diyeceksin. Hatayı ilan edeceksin. Ama doğrusunun ne olması gerektiğini de söyleyeceksin. Sadece bu yanlış demeyeceksin. Şurada problem var demeyeceksin. Çözümünü de söyleyeceksin. Hani programın açılışında dün gece o İzmir'deki o faciayı sordunuz değil mi? O 5 minicik evladımızı yanarak üstelik canlarını kaybettiler. Onu sordunuz. Şimdi ben sadece hani vahtü demedim. Yani hükümetin işte şeyi demedim. Ne dedim? Çözümü de söyledim. Açtım. Çözümün nasıl olacağını da söyledim. 60 tane aile sosyal destek uzmanını görevlendirdiğinizde 85 milyonun Tamamının sosyal fotoğrafını değil, röntgen değil, MR'ını çekebilirsiniz ve aile aile çözüm üretebilirsiniz diye çözümün de nasıl olacağını söyledim.
60 bin.
Bizim muhalefet anlayışımız bu. Çünkü biz muhalefetteyiz ama ülkeyi nasıl yönetileceğini gayet iyi bilen ve günü geldiği zaman da ülkeyi nasıl yöneteceğini iyi bilen çözümleri hazır bir muhalefetiz. En büyük farkımız bu bizim zaten.
Peki Abdullah Öcalan çağrısı Devlet Bahçeli'nin yaptığı ve terör örgütüne silah bıraktırma ve terörü sona erdirme bugün bir kez daha sözlerimin arkasındaydı. Üçüncü kez aynı şeyleri söyledi. Hatta elimizi değil bedenimizi sıraların altına koymaya hazırız dedi. Sizce terör bu yöntemle çözülür mü? Abdullah Öcalan'ın meclise gelip konuşma yapması normal mi?
Şimdi Sayın Bahçeli'nin çok ileri ifadeleri var. Bunlar toplumun sinir uçlarıyla da oynayan ifadeler. Olacak işte olmaz hale getirebilecek ifadeler. Bu Sayın Bahçeli'nin kendi şeyleri değil bu. Hani sözümün arkasındayım falan. Şimdi bakıyorsunuz o ben hem ilk grup konuşmasını hem ikinci grup konuşmasını dinlediğin zaman ayrı ama metni okuduğun zaman ayrı. Şimdi metne baktığımda dedim ki bu ne Sayın Bahçeli'nin çalışması, ne ekibinin, ne partide böyle bir şeyler var, ne onların metin yazarı var ya böyle hani hamaset üreten metin yazarları falan. Onların kalemi değil bu, başka bir kalem. Ve o başka bir kalemin yazdığı bir metni Sayın Bahçeli okuyor. Ben bundan kesinlikle eminim. Kendi kalemi de değil, kendi ekibi de değil. Peki bunu kaleme alanlar çözüm konusunda biraz kafa yormuşlar mı? Bence yormuşlar, evet. Yani çünkü orada gerçekten önemli ipuçlarını da görüyoruz. PKK terörünü eğer gerçekten sona erdirmek istiyorsak Sayın Bahçeli'nin sözlerinden böyle hepsi değil, hepsine katılmamız mümkün değil ama ara ara parça parça baktığımızda gerçekten çözüme dönük akılcı cümleler var. Onun için birileri yazmış koymuş önüne diyorum ben. Şimdi baktığımızda bir terör örgütüyle nasıl mücadele edeceksiniz? Terör örgütüyle, silahlı bir örgütle mücadelede sadece silahları kullanırsanız belki tek tek teröristleri etkisiz hale getirebilirsiniz. Ama terör örgütünün varlığını yok edemezsiniz. Terör örgütünün varlığının kök sebeplerine inmeniz lazım. Varlık sebebi ne? Ve neden besleniyor bu örgüt? Yani ideolojik olarak nereden besleniyor? Sosyal olarak, toplum kitlesi olarak nereden besleniyor? Ona bakmak zorundasınız. Kök sebeplerini, varlık sebeplerini ortadan kaldıracak adımlar atmanız gerekir. Artı PKK gibi tüm bizim coğrafyada farklı farklı ülkelerde varlık gösteren, İran'da olan, Irak'ta olan, Suriye'de olan bir örgütü eğer gerçekten ortadan kaldıracaksınız, varlığını sona erdireceksiniz. Bu ancak komşu ülkelerle olan sağlam diyalogtan ve işbirliğinden geçer. Artı bölgemizde şöyle ya da böyle etkili olan Amerika ve Rusya ile de görüşmeden geçer. Yani Suriye rejimiyle görüşmeden, anlaşmadan, İran'la anlaşmadan, Irak'ta hem Bağdat hem Erbil'le görüşüp anlaşmadan bu bitmez. Bitirdik zannederseniz bitmez. Çünkü terör örgütünü bitirmek safha safhadır ya da çeşit çeşittir. Mesela örgütün eylemlerine son vermesi ayrı bir şeydir. Ben bakıyorum televizyon programlarına, tartışmalarına, inanın o kadar bilmeden konuşuluyor ki pek çok şey. PKK'yı bitirmek, yok et falan. Öyle değil. Bak safha safha ya da çeşit çeşittir.
Bir, örgüt eylemlerini durdurabilir. Varlığına devam eder ama eylem yapmaz. Mesela bu bir safhadır. Bir başka safha örgütün silahsızlanmasıdır. Yani silahları bırakmasıdır. Şimdi birincisinde hala silah var ama kullanmıyor. İkincisinde artık silahı bırakıyor, teslim ediyor, silahsızlanıyor. Üçüncüsü de örgütün varlığının son bulmasıdır.
Kendini feshetmesi yani.
Tabii varlığı artık tamamen ortadan kalkmasıdır. Bunlar safa safadır. Hepsi birbirine karıştırılıyor yani. Şimdi çatışma çözümü diye bir alan var Fatih Bey. Bu çok önemli bir alandır. Yani burada sadece silahlı güçle ya da sadece güvenlik yöntemleriyle değil, çok daha geniş bir çözüm setiyle, çok daha geniş bir enstrümanla. Hani dişçiye giderseniz dişçinin böyle çeşit çeşit aletleri vardır ya. Yani bir set vardır değil mi? Alet seti vardır dişçinin. En az 20-30 tane bir şey görürsünüz.
Tabii.
Bir onu kullanır, bir onu kullanır. Şimdi teröre karşı silah kullanmak bu aletlerden sadece biridir. Onunla siz diş tedavisi yapamazsınız, onunla çözemezsiniz meseleyi. Pek çok unsuru bir arada kullanmanız gerekir ve etkili kullanmanız gerekir. Çatışma çözümüyle ilgili dünyada son dönemde gerçekten güzel örnekler oluştu. Ha bir zamanlar ben de Dışişleri Bakanı iken bizim de başlattığımız çalışmalar oldu. Dünyanın ta öbür ucunda neler neler yaptık çatışma çözümüyle alakalı. Ve gerçekten iyi sonuçlar da aldık. Yani bizim de tecrübelerimiz var. Türkiye olarak tecrübelerimiz var. Dolayısıyla bu meseleye, yani eğer PKK terörünü, örgütün varlığını sona erdirmek gerçekten hedefse bu çok kapsamlı bir çalışmaya gerektirir. Kapsamlı çalışmada örgütün dağ kadrosu vardır, Avrupa kadrosu vardır, değil mi? Bir İmralı diye bir gerçek var ortada. Yani bunlara bakmak gerekir. Örgütün diğer ülkelerdeki varlığına bakmak lazım. Bir de tabii şimdi Suriye'de bir PYD, YPG diye bir yapılanma var. Yani buna bakmak lazım. Şimdi bu yapılanma ile ilgili Suriye rejimi ne düşünüyor? Bu yapılanma ile ilgili Amerika'nın niyetine. Şimdi Trump yönetimi geldi değil mi? Yani Trump yönetiminin daha işte bugün Ulusal Güvenlik Danışmanı ve Dışişleri Bakanı ile ilgili isimler sızdırıldı. Henüz bir karar yok ama sızdırıldı. Şimdi bu isimlere baktık, biz ürktük biraz yani. Eğer o isimler daha önce söyledikleri, iddia ettiklerini eyleme geçirirlerse gerçekten Türkiye için de bizim coğrafya için de zor bir dönem olur yani. Ama bakarsınız bu isimler olmaz, başkaları olur. Ya da bu isimler gelir ama hani taç giyen baş akıllanır diye bir söz var. Yani sorumluluk üstlenince saçmalamazlar belki, düzgün işler yapmaya başlarlar. Onları bilemiyoruz. Çünkü konuşmak kolay ama hadi yap bakayım deyince değişiyor iş. Yani hariçten gazel okuyanlar var. Ama şöyle ya da böyle, yani yeni Trump yönetiminin, bu ikinci Trump yönetiminin mesela Suriye politikası ve bu YPG, PYD yapılanması ile ilgili tutumu çok kritik mesela Türkiye için. Ona bakmak lazım ne olacak. Dolayısıyla bütün bu çerçevede geniş düşünmek lazım. Ama ne olursa olsun çözüm iradesi çok önemli. Bakın bu Sayın Bahçeli'nin açıklamasını ben o açıdan değerli buluyorum. Samimi midir değil midir bilmiyorum. O metni inanarak mı okuyor, anlayarak mı okuyor, yoksa öylesine mi okuyor bilmiyorum. Birileri dedi ya bu çok önemli, bu devlet meselesi falan, sen bunu al söyle falan demiş olabilir. Tamam. Çok önemli değil. Eğer bir çözüm niyeti, çözüm gayreti varsa bu bile bizim için önemlidir, değerlidir. Ama şu anda hala yapılan bu açıklamalar samimiyet testinden geçmemiştir. Daha hala Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin bu konularda gerçekten aynı sayfaya mı bakıyorlar yoksa farklı farklı sayfalardan mı konuşuyorlar? Onu da henüz görmedik, bilmiyoruz yani. Dolayısıyla biz bir ihtiyatla yaklaşıyoruz bu işe. Ama çok önemli meseledir. Türkiye'nin kadim bir meselesidir. Çözüm için bir gayret, bir niyet varsa bunu bile biz kıymetli görürüz. Onu da özellikle eklemek isterim.
Peki şimdi demin siz dediniz ki işte mecliste bir araştırma komisyonu kurulsun ve karar versin. Yani bu tür komisyonlar Çalışsın ve sorunların çözümüne katkıda bulunsun. Şimdi bakın şu elinde gördüğünüz bir araştırma komisyonu raporu. Bu hangi rapor?
Tarih
Tarihi söyleyeyim size. Mayıs 2017. Bu FETÖ raporu.
17.
Bu raporu Fethullah Gülen örgütünün ile ilgili araştırma raporu şu an bakın bende var. Arkadaşlar şunu bir yakın gösterebilir misiniz? Bende var ama meclisin kütüphanesinde yok. Meclisin kayıtlarında yok. Meclisin arşivinde yok. Bu yayınlandı. Bu meclis olarak hatırlarsanız komisyon olarak başkan götürdü ve İsmail Kahraman'a, meclis başkanına sundu ve parlamentonun arşivlerinde komisyon raporu şu an yok. Bu resmi bir çalışma. Devletin çalışması. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışması. Yani niye bunu söylüyorum?
Yani muhataplar komisyona çağrılarak, muhataplar da dinlenerek, değil mi? Ulaşabildikleri kadar, yetişebildikleri kadar, neyse meclise getirebildikleri kadar konunun taraflarının, muhataplarının da dinlenilerek yapılan bir çalışma. Araştırma komisyonları öyle çalışıyor. Bir tek şu var biliyorsunuz, bir araştırma komisyonu oluyor, bir soruşturma komisyonu oluyor.
Soruşturma. Şimdi
Ama araştırma komisyonlarının gizli nitelikteki bilgileri isteme alma hakkı olmuyor. Öyle bir fark var. Ama soruşturma komisyonuysa soruşturma komisyonuna gizli diye bir şey yok. Devletin gizli belgelerinde ticari sır niteliği taşıyan bilgilere de, bankacılık sırrı niteliği taşıyan bilgilere de soruşturma komisyonlarının ulaşma hakkı var. Yani ikisi arasında öyle bir fark var.
öyle bir fark var. Bu komisyon muhalefet şerhi bile var.
Bu araştırma komisyonu. Bu yetkileri daha az bir komisyon yani.
Evet, muhalefet şerhi bile var ama bu rapor yok edildi. Ortadan kaldırıldı. Yani
Yani gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu andaki itibarı herhalde 1920'den bu yana, yani meclisin ilk kurulduğu 23 Nisan 1920'den bu yana baktığımızda herhalde itibarının en zayıf olduğu dönemlerden birini görüyoruz şu anda. Ki bir zamanlar Kurtuluş Savaşı'nı yöneten, savaşın ortasında dahi meclise her türlü konuyu getiren, kararları meclisten getiren bir anlayışla Cumhuriyet kuruldu, değil mi? 101. yıl. Yani Cumhuriyeti kuran ve meclise inanan, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün kuruluştaki meclise verdiği değeri, önemi 101 sene sonra görmüyoruz şu anda.
ne yazık ki
Yani o zamanlar biliyorsunuz o tartışmalarda ya çok acil güvenlik Kurtuluş Savaşı var yani meclis ne falan filan diyenler de olmuş zaman zaman, demişler öyle bir şey yok. Yani cephede savaş kazanmanın yolu buradaki meclis çatısı altında yapılan istişaredir. Meclis çatısında oluşturulan hukuktur.
parlamentoyu çalıştırmaktır.
Hem her şey kayda alınıyor, bakın meclisin özelliği nedir? Her şey kayda alınır, değil mi? Yani böyle ortadan raporlar falan kaybolmaması lazım. Bir kayıtlıdır, iki istişaredir, üç verilen kararlar çok temel bir hukuk zeminidir. Yani cephede savaşı kazanmanın yolu meclisi iyi çalıştırmaktan geçer. Yani şu andaki gerçekten yani meclisin düştüğü durum çok içler arası, yazık, üzülüyorum.
Yazık.
Demokrasimiz adına üzülüyorum, milletimiz adına üzülüyorum.
Bir
Çünkü meclis milletin iradesi. Yani millet seçtiği için milletvekilleri orada. Milletin iradesinin temsili orada. Ama siz onu zayıflatıyorsunuz şöyle ya da böyle.
evet.
Yani şu andaki sistemin, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin zaten en berbat, en berbat yönü meclisin sistemde önemsiz ve zayıf hale düşürmüş olması.
En büyük şeyi eksisi.
Ama biz buna rağmen meclisi de güçlendirmek için her türlü çabayı gösteriyoruz. 15 tane milletvekilimize sağ olsunlar pırıl pırıl, inanın 15 milletvekili 150 milletvekili iş çıkarıyor. Sürekli çalışıyor arkadaşlarımız. Her gün birileri kürsüde, birileri basın toplantısı yapıyor. Kanun teklifleri veren, araştırma komisyonu verenler, soru önergeleri, yani 15 milletvekilimiz, inanın abartarak söylemiyorum, 150 milletvekilinin yaptığı işi yapıyor şu anda. Çünkü meclisi güçlü kılmak, etkili kılmak da yine bizim elimizde. Siyaset kurumu olarak bizim elimizde ve bunun için biz mücadele veriyoruz orada.
Sorunuz var. Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Geldiğiniz ve katıldığınız için çok açık, çok net konuştunuz. Umarım bir de grubunuz olur ve parlamentoda mücadelenizi sürdürürsünüz. Ben tekrar teşekkür ederim.
Yani grup meselesi sadece işin parlamentodaki yansıması. Asıl bizim vizyonumuz geniş bir işbirliği. Bu ülkenin yarınları için aynı hedefte, aynı vizyonda buluşmak ve bu ülkenin yarınları için aynı Türkiye hayalinde buluşmak, bunda geniş bir işbirliği yapmak. Meclisteki grup meselesi bunun sadece bir yansımasıdır. Onu da ifade edeyim ki bir yanlış anlama olmasın.
Peki.
Sadece grup için grup değil, grup için yapılmış şeyler değil bunlar.
Yok.
Onun ötesinde vizyonumuz yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkan.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Zerafetiniz, kibarlığınız, açık sözlülüğünüz için çok sağ olun.
Deva geliyor.